Yakın zamanlarda Türkiye'deki herhangi bir televizyon açarsanız karşınıza büyük ihtimal insanların birbirine şiddet uyguladığı, savaştığı, askerlerin, mafyaların, gizli örgütlerin, devlet gizli servislerinin, terör örgütlerinin, insan kaçakçılarının ya da sıradan insanların birbirine sürekli şiddet uyguladığını göreceksiniz. Ve bu öyle bir şey ki sürekli şiddet bir şekilde meşrulaştırılıyor ve yüceltiliyor. Yani karşı tarafın şiddet uygulamaktan başka hiçbir şansı yokmuş gibi davranılıyor. Tabii uzun süre dünyada televizyonun da yaygınlaşmasıyla insanlar şunu tartışmaya başladı. Televizyonda gördüğümüz şeyleri kendimize taklit edecek miyiz? Çocuklarımız televizyonda bunları görüp daha sonra bunları uygulayacak mı? Şu an bizim için bu sanki bilinen bir fenomen gibi geliyor. Yani şunu biliyoruz ki çocuklar evet gerçekten televizyonda gördükleri bazı şeyleri tekrar etme eğilimindeler. En basitinden bunu biz de yaptık zamanında. Örneğin ben çocukken Deli Yürek ve Kurtlar Vadisi'nin tavan yaptığı zamanlardı. Bütün ergen erkek çocukları siyah palto üzerine beyaz kaşkol giyip ayaklarına da parlak ruganlar çekip mahallede dolaşmaya çalışıyordu. Çünkü Deli Yürek ya da Polat Alemdar öyle yapıyordu. Ama bu durum sadece imajı kopyalamak değil, davranışı kopyalamak olarak da gerçekleşmekte. Yani bu dizilerde, filmlerdeki yapılan davranışlar sanki normal bir erkeğin yapması gereken davranışlar olarak algılandığı için bu ergenler de bu davranışları kendi kimliklerinin bir parçası haline getiriyorlar. Bunun için elimizde aslında psikolojik olarak çok fenomen, çok yapı taşı sayılan bir çalışma var. Bu çalışma bize şimdi çok normal gelecek çünkü biz bu çalışmanın artık sonuçlarının yaşandığı bir dünyada yaşıyoruz. Yani bu çalışma yapıldı, sonuçları artık uygulamaya çevrildi ve biz bu uygulamaların içerisinde yaşıyoruz. Ama yapıldığı zaman da bu çalışma gerçekten ilgi çekiciydi. Çünkü bu çalışmayı bin dokuz yüz altmış bir yılında yaptılar ve o yıllar yeni yeni Amerika'da insanların bireysel televizyonlara kavuştuğu yıllar. Zaten bu çalışma da o yüzden yapılıyor. Bakalım hepimizin evine giren televizyondaki bazı davranışlar bizim hayatımızı nasıl etkileyecek diye. Bu çalışmadan bahsetmeden önce o dönemki psikoloji literatüründen biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü ufacık bir bilgilendirme işimize yarayacak. Hepimizin bildiği bir Freud var. Tabii ki de Freud psikoloji dünyasında çok önemli. Özellikle bin dokuz yüzlerde. Ama Freud'un ışığı bin dokuz yüz yirmi ve elli arasında davranışçılık denen James Watson ve B F Skinner'ın yarattığı kuramla biraz kaybolmuş durumda. O an Amerikalı psikologlar daha çok psikanaliz ve davranışçı psikoloji arasında bölünmüş vaziyetteler. Davranışçı psikoloji de aynı bu okulda gördüğünüz Ivan Pavlov'un klasik koşullanmasının biraz daha ilerletilmiş versiyonu. Bu kuramda bir insanın öğrenmeyi gerçekleştirmesi için davranışının ödül veya cezayla sonuçlanması lazım. Ödülle sonuçlanan davranış pekiştirilirken cezayla sonuçlanan davranışsa söndürülüyor. Albert Bandura'nın burada bir itirazı var. O da bütün davranışların sadece böyle öğrenilmediği. Yani bir insanın illa bir şey öğrenmesi için ceza ya da ödül almasına gerek yok. Ona göre ceza ya da ödül alan bir insanı görmemiz bile ya da toplumdaki bazı rol modellerin davranışlarını ve sonuçlarını incelememiz bile belirli davranışları empoze edebilmek için kendimize yeterli.
Çok mantıklı değil mi? Çünkü biz bunun olduğu bir dünyada yaşıyoruz ama bunun daha çok popüler, daha mainstream olmadığı zamanlarda bu ilginç bir cümle, ilginç bir yaklaşım. Peki Bandura ne yapıyor? Stanford'daki psikoloji laboratuvarında çocukları iki gruba ayırıyor. Birinci gruba bir Hacı Yatmaz bebeğini döven yetişkini gösterirken ikinci gruba normal oyuncaklarla oynayan bir yetişkini gösteriyor. Hacı Yatmaz bebeğini belki hatırlarsınız, böyle biraz büyükçe bir oyuncak bebek olur. Ona vurduğunuz zaman asla sırtı yere gelmez, sürekli tekrardan yukarıya kalkar. Daha sonra bu çocukları başka bir odaya alıyorlar ve onlara başka oyuncaklar veriyorlar. Burada çocukların biraz daha kendi hallerine ve ortamlarına, habitatlarına dönmeleri bekleniyor. Çocuklar mutlu bir şekilde oyuncaklarla oynamaya başladıkları anda çalışmacılar geliyor ve oyuncakları alıp götürüyor. Burada çocuklarda biraz saldırganlık tetiklenmeye çalışılıyor. Çünkü çocukların yarısı agresif bir yetişkinin bir Hacı Yatmaz bebeği çok fena bir şekilde dövdüğünü izlediler. Eğer siz bu çocuklara saldırganlığı aşılarsanız bakalım çocuklar yetişkinin yaptığı davranışı tekrar edecekler mi? Bunu yapmak için de çocukların haz ögesi olan oyuncağı tam zevkin orta yerinde ellerinden alıyorlar ve çocukları başka bir odaya getiriyorlar. Bu odada da Hacı Yatmaz ve başka oyuncaklar var. Çalışmanın sonucuna baktığım zaman gerçekten ilginç. Aslında beklediğimiz gibi bir yetişkinin bir bebeği dövdüğünü gören çocuklar kendileri de agresifleştikleri zaman bu bebeği dövmekteler. Ama yetişkinin normal bloklarla, oyuncaklarla oynadığını gören çocuklar sinirlenseler dahi bu odaya geldikleri zaman yine normal oyuncaklarla, bloklarla oynamaktalar. Yani burada şunu görüyoruz. Çocukların illa bir davranışı gerçekleştirmesi için illa bireysel bir ceza ya da ödüle sahip olmalarına gerek yok. Bir yetişkinin davranışlarını izlemek bile, onu model almak bile belirli davranışların bize empoze edilmesi için yeterli. Albert Bandura burada çok güzel bir şey yapıyor ve çalışmayı devam ettiriyor. Yani insanları model olarak aldığımızı gördük. Ama daha da ilginç bir soru, eğer modellerimizin başına bir şey gelirse bu bizi nasıl etkileyecek? Yani model aldığımız kişi yaptığı davranıştan ötürü cezalandırılırsa veya ödüllendirilirse bakalım bizim bu davranışı tekrarlama ihtimalimiz artacak mı, azalacak mı? Bunun için yeni bir grup çocuğu üçe ayırıyorlar ve çocukların her birine bir Hacı Yatmaz'ı döven yetişkinin videosu izletiliyor. Tek fark şu, bir grup kontrol grubu, yani bu çocuklar sadece Hacı Yatmaz'ı döven bir yetişkini izliyorlar. Diğer grup ceza grubu. Bu gruptaki yetişkin Hacı Yatmaz'ı dövdükten sonra çok sert bir şekilde uyarılıyor ve cezalandırılıyor. Üçüncü gruptaki yetişkin ise ödül grubu. Bu gruptaki yetişkin Hacı Yatmaz'a şiddet uyguladıktan sonra ödüllendiriliyor. Bunun ardından yine çocuklara bir oyuncak veriliyor. Daha sonra oyuncak ortamdan çekiliyor ve çocuklar Hacı Yatmaz'ın olduğu odaya götürülüyorlar. Aslında çalışmanın sonuçları beklediğimiz gibi. Bir yetişkinin Hacı Yatmaz'ı dövdüğü zaman cezalandırıldığını gören çocuklar en az şekilde Hacı Yatmaz'a şiddet uygulayan çocuklar. Yani bu grubun Hacı Yatmaz'a şiddet uygulama ihtimali çok çok azalıyor. Tam tersine Hacı Yatmaz'a şiddet uyguladığı için ödüllendirilen yetişkinin videosunu izleyen çocuklarsa Hacı Yatmaz'a çok fena şekilde şiddet uygulamaktalar.
Kontrol grubu ise tam ortalarında yer almakta. Yani buradan şunu görüyoruz. Sadece bir yetişkinin davranışlarını izlemek bile belirli davranış örüntülerine sahip olmamız için, o davranışı kopyalamamız için yeterli. Ama bunun üzerine bir de yetişkin bu davranış sebebiyle ödüllendiriliyorsa bizim bu davranışı yapma ihtimalimiz çok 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 artmakta. Şimdi bunu günümüze uyarladığımız zaman ne olacak? Aslında bu sadece diziler, filmler değil, günümüzdeki haberleri de içermekte. Mesela insanlar neden bas bas bağırıyor? Kadın cinayetlerine az ceza verirseniz ya da bu insanları affederseniz bazı sebeplerden ötürü diğer insanlar buradan cesaretlenerek ayrılacaklar. Yani bu illa sizin kadın cinayetine ya da şiddetine az ceza verildiği için tutup kadın cinayeti ya da şiddeti uygulayacağınız anlamına gelmiyor. Ama eğer böyle bir eğilim olan birisi varsa karşı tarafı modelleme yöntemiyle öğrenecek, kopyalayacak ve ona verilen az ceza, ona verilen neredeyse ödül onun içinde bir pekiştirici olacak. Tabii bu çalışmalar psikoloji alanında çok yapılmış çalışmalar. Özellikle bilgisayar oyununun iyice yaygın olduğu yerlerde ki hepimizde zaten bir şiddet arzusu olduğu için bilgisayar oyunlarında da genellikle şiddet oynuyoruz. İnsanlar endişelendi ve dedi ki bu kadar şiddetli oyunlar oynarsa çocuklar ileride hepimizin başına birer antisosyal psikopat olarak gelecekler. E peki bu doğru mu? Tabii ki de bu çalışmanın devamında pek çok psikoloji çalışması yapıldı. Özellikle çalışmalar bilgisayar oyunlarının şiddetle ilişkisine bakmaya başladı. Çünkü biliyoruz ki bilgisayar oyunları inanılmaz şiddet içermekte. Bu işin kötü yanı sanki bu çalışmaları yapan kişilerin büyük bir kısmı hayatında pek bilgisayar oyunu oynamamış kişiler gibiydi. Çünkü yapılan çalışmalara baktığınız zaman bazıları arada ilişki buluyor, bazıları bulmuyor. Bu basit bir şekilde bilgisayar oynayan çocuk şiddete eğilimli olur gibi bir çıkarım yapmayı zorlaştırdı. Çünkü elinizde bunu göstermek için iyi bir kanıt olması lazım. Tabii ki de bu çalışmaların pek çok sonucu oldu. Bunlardan bir tanesi de insanların bilgisayar oyunlarına bakışının etkilenmesiydi. Yani biz sadece bir oyuncağı döven yetişkini izlediğimiz zaman başka oyuncaklara şiddet uygulamaya eğilimli oluyorsak o zaman biz televizyonda izlediğimiz bütün şiddet dizilerinden etkilenmeliyiz. Ya da bilgisayar oyunlarında inanılmaz derecede şiddet uygulamaktayız. En basitiyle ben Call of Duty'de bütün bir havalimanını Ruslarla beraber taradığımı hatırlıyorum. Ya da Counter Strike'da sürekli insan bıçaklıyorsunuz, tarıyorsunuz, bomba atıyorsunuz, bomba yerleştiriyorsunuz. Bunun da ötesinde çocukken oynadığım bütün bilgisayar oyunları inanılmaz korkunç ve şiddetliydi. Ama şunu da görüyoruz ki bütün bu oyunları oynayan çocuklar ileride antisosyal kişiler olarak karşımıza çıkmıyorlar. Yani empati yetenekleri var, insanlara zarar vermiyorlar, şiddeti en son seçenek olarak kullanıyorlar ve çoğunun sabıkası temiz. Bireysel ilişkilerinde de psikolojik şiddet ya da ekonomik şiddet uygulamıyorlar. Kadını da erkeği de. O zaman buradaki problemlerimizden bir tanesi bu kadar kolay çıkarıma varmamak. Yani sadece bir diziyi izlediği için ya da bir oyun oynadığı için çocuğun bütün kişiliği değişecek diye bir kural yok. Ancak bazı çocuklarınki değişebilir. Sorun burada sadece dizi değil, bu çocuğun özelindeki spesifik özelliklerdir. Yani bundan neyi kastediyorum? Yani siz bir çalışma yaptınız ve çocukların şiddet içeren dizileri izleme saatiyle Kendilerinin okuldaki uyumsuzluğu arasında ilişki buldunuz. Bunu da hemen şöyle yayınlayacaksınız. Diyeceksiniz ki biz bir çalışma yaptık. Baktık ki çok fazla şiddetli dizi izleyen çocuklar okulda çok daha uyumsuz olmaktalar. Ama bu gerçekten öyle mi? Yoksa arada başka karıştırıcı değişkenler mi var? Yani örneğin bu çocuğun ailesi oldukça ihmalkar ve çocuğa bakım vermeyen bir aile. Bu yüzden bu çocuk gününün büyük bir saatini aileyle, ebeveynlerle iletişim yerine televizyon başında dizi izlemekte geçiriyor. Bu sebeple de aileden alabileceği yeterli sosyalleşmeyi alamadığı için kendisini dizilere veriyor ve model olarak o insanları kullanıyor. Çünkü diğer tarafta aslında model olması gereken kişiler anne ve baba. Ancak bu açlığı anne ve baba gidermiyorsa çocuk hemen bir yakındaki diğer yetişkine bakmak zorunda. Bu da karşısına sadece televizyonda çıkacak. Televizyonda çıkan bu yetişkin de ona şiddeti öğrettiği için, tek başınalığı öğrettiği için çocuk belki de bu davranışları tekrar edecek. Yani eğer çocuğun elinde başka bir model varsa çocuk belki de bir oyunu sadece oyun diye oynayacak. Bir diziyi sadece dizi diye izleyecek. Ama elinde herhangi bir model yoksa çocuk bu dizileri bir hayat dersi olarak, bu oyunları bir hayat dersi olarak görebilir. Burada da bazıları hemen yasakçı bir zihniyete girmekte. Yani hemen televizyondaki dizileri yasaklayalım, filmleri yasaklayalım, bilgisayar oyunlarını yasaklayalım diye. Ama ben burada şuna karşıyım. Bu biraz yaratıcılığı ve sanatı etkileyen bir şey. Şiddet insan doğasının bir parçası. Şiddeti engellemek için onun var olmadığını inanmak ya da çocukları buna inandırmak anlamsız bir duygu. Çünkü siz ne kadar denerseniz deneyin, şiddet insan doğasının bir parçası. Önemli olan ona şiddetle nasıl yaşayacağını öğretmek. Şiddetin varlığını unutturmak değil. Elbette bazı diziler, filmler inanılmaz derecede şiddeti yüceltmekte ve bunlar belki çocuklar için çok etkili olmakta. Bunlar tartışılabilir. Ama onların da ötesinde sadece bir insanın şiddet uyguladığı için görmek çocuğun şiddet uygulayacağı anlamına gelmiyor. Burada önemli olan sanal ve gerçek dünya arasındaki farkı ayırt edebilmesi ve sanal dünyada bazen gerçek dünyada olmayan davranışların olabildiğine inanması. Yani çocuk eğer aklında gerçek dünyada bir insana zarar veren kişi cezalandırılır ve toplumdan dışlanır gibi bir düşünceye kapılırsa bu durumda bu davranış uygulaması azalacaktır. Ama siz gerçek dünyada suçluları salarsanız, şiddet uygulayanlara hiçbir şekilde ceza vermezseniz ama tek mücadele ettiğiniz şey televizyondaki bazı karakterlerin bazı davranışları olursa çocuk için bunlar anlamsız birer olay haline gelecektir. Çünkü onun birebir yaşadığı gerçek dünya dışarıdaki dünya. Eğer bu dünyada şiddet varsa çocukta da olacak. Eğer bu dünyada şiddet yoksa, sadece sanal dünyada şiddet varsa çocuk bunun ayrımını yapabilecek. O yüzden bu yasakçı zihniyeti hemen bu yasaklansın, şu yasaklansın, şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalımdan öte biz toplumda şiddeti nasıl azaltabiliriz? Bireyler arasındaki şiddeti. Bunu da gördüğümüz zaman Türkiye'deki pek çok aslında uygulamanın yanlış olduğunu görüyoruz. Yani televizyonda sürekli çocukların korunması adı altında yapılan bazı davranışlar çocukları korumaktan çok uzakta. Çünkü çocuk dışarıya baktığı zaman Zaten insanların birbirine şiddetini, birbirine olan sinirliliğini, birbirine olan saldırganlığını görmekte. O çocuk için Counter Strike'da birine bomba atması ya da birini bıçaklaması çok da bir şey ifade etmiyor. Çünkü bunun bir oyun olduğunu biliyor. Ama gerçek dünyadaki insanlardan belki daha da fazla korkuyor. Çünkü televizyon ne zaman açsa bir cinayet haberi. Ne zaman Twitter'a girse bir insanın adı soyadı hashtag olmuş vaziyette. Yani bütün günümüz, bütün haftamız sürekli bir cinayet, cinayet, cinayet. Saldırganlık, saldırganlık, saldırganlık. Bunların ötesine geçip de televizyonda şu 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 var, bu bizi çok rahatsız etti demek neredeyse bir lükse girecek artık. Tabi burada bazı istisnalar var. Örneğin televizyonda kadına şiddetin inanılmaz derecede yüceltilmesi gerçekten yanlış. Yani artık siz çocuklardan ziyade yetişkin erkeklere neyin normal, neyin yapılması gereken olduğunu göstermeye başlıyorsunuz. Ve bu dizilerde bu kişiler asla ceza almıyorsa ya da daha da garibi kadınlar sonunda bu kişilerle beraber oluyorsa, yani burada karşı tarafa şöyle bir mesaj veriyorsunuz. Gerektiği zaman bazı şeyleri elde etmek için şiddeti kullanabilirsin. Şiddet senin için bir araç olabilir ve çoğu zaman da bu araç sayesinde amacına ulaşacaksın. Ama biz Bandura'nın deneylerinden de görüyoruz. İnsanlar başka insanların yaptıklarını kopyalamakta ve onları model almakta. Eğer biz toplumumuzu birbirine sinirli, saldırgan, birbirine güvenmeyen, birbirinin arkasında konuşan insanlar üzerinde modellersek hepimiz bu modele uygun davranacağız ve sonunda bu dünyayı kendimize bir cehenneme çevireceğiz. Ama biz gerçekten bazı şeyleri değiştirmek istiyorsak o zaman da oyun oynamayacağız ve gerçek dünyayı öncelikle değiştirmeye başlayacağız. Sanal dünyadan da öte. Buraya kadar dinlemişseniz şimdi size bir soru sormak istiyorum. Muhtemelen hayatınızın çok büyük bir bölümünde bilgisayar oyunu oynadınız ve aksiyon macera filmleri, gerilim filmleri izlediniz. Lütfen bana yorumlarda yazar mısınız? Bu oyunları oynamanız, filmleri izlemeniz sizi daha agresif, saldırgan bir insan mı yaptı? Yoksa üzerinizde aslında film olmaları etkisi dışında fazla bir etki bırakmadı mı? Cevaplarınızı merakla bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.